Vay vay vay. Benim yokluğumdan yararlanıp tezgah kurmuşlar bile. Sübyancı fırsat düşkünleri ne olacak?
Evlenince balayına nereye gitsek acaba? Siz söyleyin, nereye gidelim?
Şeye gidelim, tatil ya da bir Luna Park'a.
Ay, ne güzel, sizinle kafa dengiyiz. Şahsen ben de hep oralara gitmek isterdim.
Olamaz. Mazhar ciddi ciddi bu salakla evlenecek galiba. Hemen bir çözüm bulmam lazım. Buldum. Mazhar'ın çocukluk dönemi bitene kadar onu hemen bir yere göndereceğim. Ve böylece Mazharcığımı kimse bulup evlendiremeyecek. Üzgünüm aşkım ama senin için bunu yapıyorum. Seni kısa bir süre için ıssız bir adaya gönderiyorum.
Yok ben istemiyorum, ben tatile.
Niye bir şey olmuyor ya?
Tatile gidelim. Aa, abla sen yine mi geldin? Sen de bir görünüp bir kayboluyorsun ha.
Üf, niye gönderemiyorum? Hemen çıkıp gözüm ablaya danışmam lazım. O en iyisini bilir.
Abla, abla, abla. Aa, abla kayboldu. Neyse ben gidip oyuncaklarımla oynayayım. Reyhan gel seninle birlikte oyun oynayalım hadi.
1000, 20 bin, 30 bin, 50 bin, 70 bin.
Hadi. Oynayalım bakalım. Bundan mı oynuyorsunuz? Trenimi göstereyim sana. Annem aldı. Buradan şey yapıyor bak, tren tren.
Gözüm abla, lütfen bana yardım et.
Yine ne var Ruhsar'cığım, ne oluyor?
Mazharcığımın çocukluğundan faydalanıp onu evlendirecekler. Ben de onu uzak bir yere göndermek istedim ama yapamadım. Ne yapacağım şimdi?
Derhal kitabımıza bakalım Ruhsar'cığım. Çocuk sihiri yapılmış birine tekrar yeniden sihir yapma. Çocuk sihiri yapılmış birine yeniden sihir yapma. Hah, buldum. Evet, okuyalım. Daha önceden çocuk sihiri yapılmak suretiyle çocuk haline getirilmiş bir faniye başka bir sihir asla işlemez.
İnanmıyorum. Ciddi misin?
Aa, tabii ciddi ayol. Bu temel fıkralar kitabı değil ki. Koskoca sihir kitabı.
Bu kitapta benim lehime bir şey çıkmaz mı sanki? Kim bilir Mazharcığım ne kadar zor durumdadır.
Mazhar, minik kuşum, biz geldik.
Ah, abim salonda uyuyakalmış.
Mazhar, minik kuşum. Hadi kalk canım, kalk kalk. Ah canım canım canım.
Çok tatlı.
Tıpkı çocukluğundaki gibi uyuyor. He, boşuna dememişler. İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur diye.
Doğru.
Mazhar, hadi kalk canım, kalk kalk kalk.
Hadi abi.
Bak bugün nikahın var, evleniyorsun.
Aa, ha ne güzel.
Ya.
Rüyamda biz niye süt içmiyoruz diğer ineklerle saklambaç oynuyordum. <laughs>
Sonra ne oldu?
Sonra hepsini sobeledim tabii. Kocaman inekler. Nereye saklansalar görüyordum.
Bak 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 bak. Sana ne güzel oyuncaklar
Ya,
Ay,
getirdim.
bak.
ay, ay, çok teşekkür ederim.
Nikahtan önce oynarsın diye.
Çok güzel oyuncaklar.
Buna bak.
Bak bak, al al al. Dur bakalım, dur
Bak şuna bak,
Böyle.
dur dur.
şuna bak.
Ben daha sana ne oyuncaklar alacağım. Sen hele bir evlen de.
<laughs> Tabii ki evleneceğim. <laughs> Salak mıyım? Oyuncakların güzelliğine bak, oyuncakların.
Mazhar, Hayır, bunu yapamazsın.
Abla sen yine mi geldin? Bu akşam evleniyorum. Sen de gelsene.
Mazhar ne olur kendine gel, seni kandırıyorlar.
Abi hemen git damatlığını giy, anca hazırlanırsın sen. Hadi.
Tabii ben giyineyim. Yaşasın evleniyorum. Bir sürü oyuncak olacak.
Ay, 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 çok mutluyum, çok mutluyum.
Mazhar, başkasıyla evlenemezsin.
Sonunda minik kuşumu evlendiriyorum.
Sen benimle evlisin.
Benim de torunlarım olacak.
Bir kere ben Reyhan ablamla evleneceğim.
Hayır, evlenmeyeceksin.
Ne var, ne var, ne var, ne var, ne? Evleneceğim işte, evleneceğim. Abla, abla bak, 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 bak. Damatlığım ne güzel yakışacak bana değil mi?
Mazhar hayatım, ne olur biraz beklesen. Çocukluk süren bitecek ha?
Yok ya, ben büyüyünce evleneceğim öyle mi? Bakalım bir kere benim büyümem için 10 sene var, 10 sene.
Hayır, 10 sene yok. Sadece 2-3 saat kaldı.
Beni kandırmaya çalışan sensin, anlıyorum. Benim kadar bir çocuk birkaç saatte nasıl büyüsün?
Artık abim evleneceğine göre Müfit Bey, umarım siz de elinizi çabuk tutarsınız.
Aa, çabuk ne kelime Firdevs. Abin imzayı atar atmaz seni annenden istemeye başlayacağım.
Aferin Müfit Bey, gözüme girmeye başladınız.
Ay biz Mazhar Bey'le meğer ne kadar kafa dengiymişiz. İkimiz de Susam Sokağı'ndaki kurabiye canavarını çok seviyormuşuz. Çok.
Madem Mazhar'a bir şey yapamıyorum, o halde bu salağı bir yerlere göndermem lazım.
Ben de seni arıyordum Ruhsar.
Gözüm abla, ne işin var senin bu tarafta?
Yukarıda teknik bir arıza var. Tüm ruhların geri dönmesi lazım. Hemen benimle geri gelmek zorundasın Ruhsar.
Üf ya, ne talihsiz ruhmuşum ben böyle. Bütün aksilikler üst üste geldi.
Hadi hadi.
Bu çocuğa acıyorum doğrusu.
<laughs> Heyecandan ne yaptığını bilmiyor evlatçığım. Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Birazdan nikahınız kıyılacak, oyunu bırakın artık hadi.
Anne, evlenirsen bana bisiklet alacak mısın?
Ay almaz olur muyum hiç minik kuşum? Hem de 5 tekerleklisinden alacağım. <laughs>
Ay, 5 tekerlekli bisiklet de mi var?
Evet, evet. Müstakbel karım Reyhan ablanın dediği gibi 5 tekerlekli bisiklet var mı?
Ay ne bileyim ben canım, taktırırsan olur. 15 tekerleklisi bile olur. Niye olmasın? Ay ay aman, yani ben heyecandan ne dediğimi biliyor muyum canım?
O zaman.
Arıza ne zaman bitecek gözüm abla? Daha çok sürer mi?
Teknisyen ruhlar uğraşıyorlar Ruhsar'cığım. İnşallah en kısa zamanda hallederler.
Allah'ım ya, benim yüzümden pisi pisine evlenecek Mazhar. Söyle de biraz çabuk olsunlar.
Ellerinden geleni yapıyorlar Ruhsar'cığım, sen merak etme.
Yengenin işi aceleyse ona yardımcı olabiliriz.
Evet, işim çok acele. Lütfen bana yardımcı olun.
Tut şunun ucunu bacım. Kime sihir yapmak istiyorsan bu kablonun ucunu değdirmen yeterli olacaktır. Bizim işimiz biraz daha uzun sürecek. Maksat senin işin görülsün bacım.
Ah, sağ olun. Pardon, yani rahmetle kalın.
Evet, geleneksel Mazhar Bey ve Reyhan Hanım nikah şenliklerinin 118.sine hepiniz hoş geldiniz. Nasıl espri ama? Çak! <laughs> Efendim sanıyorum belediyenin en espri nikah memuru benim. <laughs>
Efendim siz espriyi bırakın da bir an önce nikahı kıyın lütfen.
Evet, bir aksilik çıkmadan bitsin şu iş.
Hayır çıkmaz, hiç merak etmeyin. Bu nikah son. Tabii bundan sonra ben emekli olacağım. Ondan sonra Ege'de bir sahil kasabasına yerleşeceğim. Evet, nasıl fikir ama?
Tövbe yarabbim tövbe, sen bilirsin. Ay sen şu nikahı kıy da ondan sonra nereye yerleşirsen yerleş be adam. Aa, çatlatma insanı.
Mazhar ben geldim.
Ah, hoş geldin abla.
Allah kahretsin, kablo yetişmiyor. Mazhar buraya gel çabuk.
Ya önce evleneyim sonra gelirim abla.
Mazhar çabuk kablonun ucunu tutman lazım.
Ah, olur mu? Çocuklar elektrik kablolarından uzak durmalıdır. Hele prizlere elini asla sokmamalıdır.
Evet, artık kıyım işlemine geçebiliriz. Herkes hazır mı?
Hepimiz hazırız kardeşim. Bir tek senin nikahı kıymanı bekliyoruz. Öf!
Aman ya ne olurdu şu kablo biraz daha uzun olsaydı.
Sen satılmamış kızı Reyhan, Mevkibeoğlu Mazhar'ı kocalığa kabul ediyor musun?
Ben mi?
Yok dedem.
Nasıl yani? Mazhar Bey'le dedenizi mi evlendiriyorsunuz şimdi siz?
Bir çözüm bulmalıyım ama ne?
Hayır Reyhan Hanım. Benim dedem bir erkekle evlenecek kadar sapık değildir. Neyse, sorumu isterseniz daha bir yeni şekilde sorayım. Ya da tekrarlayayım isterseniz. Mazhar Bey kocalığa kabul ediyor musunuz?
Evet ediyorum. Buldum. Mazhar. Hayatım bak burada ne var.
Ah, ay, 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 abla, abla geldim.
Gel, gel çabuk.
Hadi ver, ver. Ne oldu bana? Neredeyim ben? Oh, bu şapkada ne?
Ay, yaşasın eski haline döndün.
Ruhsar? Seni yaramaz hayalet. Kim bilir yine ne haltlar karıştırmışsındır sen.
Yo ben hiçbir şey yapmadım.
Üf, yapmamış. Peki önündeki kabloyla bu robot ne?
Bu mu?
Evet.
Öyle bir şey işte.
Oğlum neredesin? Hadi minik kuşum, hadi gel. Hadi evet dedi, bitsin artık şu iş.
Ah yok. Ay, aa, değerli misafirler, ben evlenmekten vazgeçtim.
Hadi canım, hadi hadi hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El